Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'ta bir döner buldum. Paket döner. 40 liraydı. Onun tadım testini yapacağız. Hem de hızlı yemeye çalışacağız işte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçebiliriz. Bir dakika. İçeceği de açayım. Zaman kaybetmeyeyim. Tamamdır. 30. saniyede yemeye başladım. Yaklaşık bir dakikada, 1 dakika 20 saniyede falan bitirmiş olduk. Kanalıma abone olup bu videoyu likelamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.